Vallahi Neriman dün gece hastaneden geldikten sonra bir yere çıkmadı. E, ne ara gitmiş olacak bankaya anlamadım ben.
Emin misin Nurten? Bak bir daha düşün. Çok önemli.
Eminim Nedim Bey'im. Sizin odayla müştemilat arasında mekik dokudu durdu. E, gece yarısı da bankaya gidecek değil ya. Yine bir yanlış mı yaptı banka filan? Ya sormaya da korkuyorum ama.
Nurten, bak ben dün sana güvendim. Ceren'in yaptıklarını kimseye söyleme dedim.
Söylemedim paşam. Yani sen söyleme dersin de söyler miyim hiç? Allah canımı alsın bir kişiye bile. Bak amcana bile.
Biliyorum, biliyorum. Ben sana çok güveniyorum zaten. O yüzden benim için bir şey yapmanı isteyeceğim. Dün hiç dışarı çıkmadığına göre burada bir yere sakladı.
Ne sakladı? Tövbeler olsun.
Hayatında hiç gizli kamera gördün mü?
Ne?
Çok büyük oynadık bu sefer. Çok.
Ne oldu? Ne yaptın kocanla?
Ne demek iptal etti? Daha dün boşanma protokolü istemedi mi bu çocuk senden?
İstedi, istedi. İstedi avukat bey, istedi. Ya ben kendi kulaklarımla duydum. Sizinle konuşurken ben yanındaydım. Boşanmak istiyorum dedi. Duydum.
Ver şunu ver. Evet dinliyoruz.
Nedim Bey bu sabah tekrar aradı ve protokol istemediğini söyledi.
Teşekkür ederiz Haldun Bey. Haberleşiriz. Sana bu işin bu kadar kolay olmayacağını söylemiştim.
Ne yapıyor bu çocuk anlamadım ki.
Kimin ne yaptığı çok ortada. E, kusura bakmayın Seher Hanım ama gelinimiz bugüne kadar bebeği kullanıyordu. Şimdi de bebeğin acısını kullanıyor. E, duygu sömürüsü yapmış işte belli. Köşk, para, servet. Bunlardan vazgeçmek kolay mı? Yani lütfen siz şey yapmayın ama... Yani bu kızın Nedim'in yakasından düşmek gibi... Yani bu kızın boşanmaya hiç niyeti yok.
Boşanacak. Kocası açmazsa davayı kendi açacak.
Bak bir de nasıl zaman kazanacağım diyordun. Bir gecede halletmişsin işte.
Hallettim. Vallahi hallettim.
Ay şükür yakaladım kamerayı. Bir de kendi ellerini izletecektin. Ben mani olmasaydım şimdi otogardaydık Ceren Hanım.
Tamam babaanne. Bu kamera konusunu tamamen kapattık. Bizim hayatımızdan kamera mamera çıktı, tamam mı?
Kız nasıl becerdin anlatsana. Çatlayacağım meraktan.
Yani vallahi çok zor olmadı babaanne. Kocamın ağzından girdim, burnundan çıktım. Bir şekilde ikna ettim işte. Sonuçta ben kimin torunuyum değil mi? Ha?
Ah şöyle. Bak yavrum, bundan sonra gözü karalık yok. Bundan sonra hep hesap kitap, hep ince iş. Bak o kızıl şeytana nasıl ince ince işledi. Seni avcı diye balayına gönderip bizi nasıl can evimizden vurdu. Bak kızım, bu koca köşkte savaşarak baş edemezsin.
Bitti babaanne, bitti. O başına buyruk, o asi kız sayfasını yırttım attım ben. Bitti. Hiçbiri bilmiyor ama dün gece bu köşkte yepyeni bir Ceren Karaçay doğdu. Yoluna çıkan herkesi güle oynaya harcamaya doğdu. Ben bu köşkten alacaklıyım babaanne. Bayağı yani böyle güle oynaya alacaklıyım.
Neriman Ana, bir çıkar mısın? Biz kızımla konuşacağız. Bırak şunu. Süslenip püslenecek zaman değil. Ağzını açmadan beni dinleyeceksin. Senin canından can koptuysa benim de canımın canı koptu. Her şeyden önce bunu iyi bil.
Vallahi tam olarak ne konuşacağımızı bilmiyorum ama candan girdiğine göre kesin canımı acıtacak bir şey söyleyeceksin anne.
Lafı hiç uzatmayacağım. Bu evlilik hiç olmamalıydı. Başından beri yanlıştı, çarpıktı ama şarttı. O gün nasıl evlenmen şartsa bugün de boşanman şart. Duydun mu beni? Sen dinliyor musun beni? Boşanacaksın diyorum. Kocan dün avukatı çağırmıştı, bugün vazgeçmiş. Neden oldu, nasıl oldu diye peşine düşecek halim yok benim. Hiç dermanım yok. Ama madem o öyle yaptı, sen bize yakışanı yapacaksın. Gerekirse davayı kendin açacaksın. Ceren, duyuyor musun kızım sen beni?
Dinliyor musun beni Ceren? Boşanacaksın diyorum. Mahkemeden sonra kardeşlerinle konuşacağız. Ana kız babaanneni de alıp memlekete döneceğiz. Ceren bir şey söylesene kızım.
Anneciğim, bu konu kocamla benim aramda.
Ceren. Ceren yapma kızım bak. Sen çok iyi biliyorsun. Babaannen daha haber alır almaz sana yetiştirdi. Sen balayındayken ben ne duydum ne öğrendim. Ne ezildim ne utandım, sen çok iyi biliyorsun.
Anne, bu konu kocamla benim aramda dedim.
Ceren Allah aşkına yapma bak. Beni konuşturma. İkimiz de altından kalkamayız.
Anneciğim, benim bu saatten sonra bu köşkte altından kalkamayacağım hiçbir şey yok. Sen sakın merak etme, tamam mı? Oh benim güzel annem, oh benim canım. Canım.
Ceren!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.